Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte clay tarifini size söylüyorum. İki malzemeyle çok kolay bir clay tarifi. Fırın yok, sonra un yok. Saç kremi istediğiniz marka olabilir. Ben bu markayı seçtim. Ve mısır nişastası. Böyle olduğuna bakmayın, kutusu arkada. Şöyle. Böyle bir kutusu. Bir su şişesi ben video çekmek için aldım. Şu, şu hale getirmek için arkadaşlar. Oynak şimdilik ama tam bitmedi. El biraz yapışıyor. Ee, biraz şu, duş jeli, yani saç kremi ve nişasta, bu kadar. Şimdi devamını da getireceğiz. Sonra onları karıştırıyoruz. Hemen devamını getirelim. Şöyle böyle bir hal. Nişastamızı alıyoruz. Nişasta her bir evde olmalı bence. Duş jeli zaten anneleriniz saçı boyalıysa vardır. Anneleriniz saçınızı boyuyorsa kendi saçını anneleriniz, o zaman sizin evde duş jeli vardır. Ama biraz fazla duş jeli gerekiyor. Biz daha bugün yeni aldık. Annem kullanmıyor, boyas, boyamıyor saçını. Doğal rengi daha güzel. Böyle kaşığımız. Elimle yoğurmaya başlayacağım bu kıvamdan sonra. Bu kıvamdan sonra arkadaşlar herkes eliyle yoğurmalı. Zaten biraz daha nişasta ekledikten sonra o kıvamdan sonra clay, clay'imiz hazır oluyor. Evet. Ee, şöyle. Şimdi hızlı yapayım ki bir işim var, onu halledeceğim. Size video çekmek için uğraşıyorum. Arkadaşımın telefonunu kapattım size video çekmek için. Onun için bir abone istiyorum. Lütfen bir abone. Şöyle oluyor. Sadece yoğurmanız lazım. Biraz ele yapışsa da nişasta ekleye ekleye ele yapışması geçecek. Yani bugün nişastayı bitirdim. Merak etmeyin. Evde biraz daha var. Bu arada bizim nişastamız azdı. Onun için çok yoktu, nişasta bitirmiyor. Biraz fazla nişasta kaçırmış olabilirim. Fazla geldiyse kopuyorsa e, clay, clay'ınız hemen biraz saç kremi eklerseniz olur. Şöyle bir kıvamı aldı.
Şimdi biraz daha oynarsınız.
Aslında bu tarz mesajları bütün partileri de istiyorlar.
Daha güzel ele yapışmayan bir clay tarifi oluyor.
Benim gördüğüm kadarıyla iktidar tarafı on dokuz Mart itibariyle, hatta belki Nisan yirmi başlamış sonrasından başlatabiliriz.
Ben bunu evde bugün denedim. Fırına falan yapmıyorsunuz.
E, Türkiye'de seçilmişlere dönük bir darbe yapmak.
Sadece bunlar. Ama kaba koymayı unutmayın.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle iki bin yirmi dört seçimleri sonrasında birinci parti olarak öne çıkması ve Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ve Cumhurbaşkanı adayı olarak C H P'nin öne çıkmasıyla birlikte e, iktidar kanadı artık o yürüyüşün ana muhalefet partisini iktidara getireceğini ya da en azından iktidara getirme ihtimalinin çok arttığını gördü.
Ama belki e, kaba koyunca sabah oluyor ya mesela. O zaman bozulabilir. Bir tek kullanımlık diyelim biz bunu. Tek kullanım eldivenler falan oluyor ya. Biz bunu tek kullanımlık diyelim. Kaba koyun, kapta yapın hepsini bu arada.
Dolayısıyla bunun önünü gayri hukuki yollarla ve baskıyla kesmeye çalışıyor.
Zaten başka bir yerde yapamazsınız.
Ve tabii burada takip ettikleri iki strateji var.
Yumuşacık bir kıvam oluyor. Slime gibi. Ama paraşütü açılmış.
Bir taraftan Cumhurbaşkanı adayını adeta hani bir dönem Selahattin Demirtaş'a yaptıkları gibi hapishanede e, yalnızlaştırmak, e, seçmenlerden uzaklaştırmak, onun itibarını e, sıfıra indirip bir taraftan da kendisi Selahattin Demirtaş'ın arasındaki mesafeyi, bağı e, açmak ya da koparmak istiyorlar.
Bak temiz elim burada. Sadece bu kadar kir vardı. Alıyorum bunu. Bu kadar. Elim aynı gibi. Sadece hamur parçaları bırakıyor. Onları da siz halledersiniz artık yani. Yumuşacık bir clay tarifimiz.
Öte taraftan da Özgür Özel yönetimine biraz işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun döneminde olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha konforlu olmasını verdiği veya e, toplumsal muhalefetin bayrağı ağırlığı yapamayacak sınırlı bir muhalefet çizgisine gelmesini arzu ediyorlar.
Tek gereken şeyler zaten. Saç kremi arkadaşlar. Nişasta, tabak, kaşık. Zaten kaşık herkeste vardı, leğen de herkeste vardı. Bunu tabak diyebilirsiniz siz. Büyük olduğu için ben leğen diyorum. Zaten çoğunuz leğen diyordu. Çok nişasta eklerseniz kopabilir.
Özgür Özel bunu kabul ettiği oranda aslında genel başkanlık koltuğunu güçlendirebileceklerdir.
Ona
İşte Kemal Bey'in iki bin yirmi üçte olduğu gibi Cumhurbaşkanı adayı olarak da önü açılacak.
e, dış jel eklersiniz. Çok koparsa. Şimdi bir şey daha göstereceğim.
İktidarın yapacağı bazı yargı müdahaleleriyle birlikte.
Şimdi böyle bir çubuk ya.
E, ve tabii e, bunu e, yapması için bir taraftan böyle adeta iyi polis çağrıları gibi e, Özgür Özel'e çağrılar bulunuyor.
Uzuyor böyle slime gibi. Ve yumuşacık kıvamı. Herkese yapmasını öneririm.
E, öte taraftan da Özgür Özel'in o çizgiye girmemesi için de sanırım sert açıklamalar, müdahaleler, işte Kurultay davasında da görüldüğü gibi e, önümüzdeki dönemde de o baskıyı parti üzerine e, e, çekeceklerine, yönelteceklerine dair mesajlar veriyorlar.
Bu clay tarifini kendim buldum. Bu clay tarifini yapan var. Yapanlar yani bulabilir. Clay tarifini size söylediğim için ne olur bir abone, bir like.
Hocam Özgür Özel neden bunun kaynaklanıyor acaba?
O arkadaşlar bu clay tarifini öyle uğraştım ki bulamadım.
Ya böyle bir şeyin olmaması lazım. Yani e, Özgür Özel'in bir parti muhalefetin parçası olmayacağını, olamayacağını o kadar mı Ama şimdi
Slime sesi çıkmıyor ama slime kadar yumuşak. Size öneririm bunu yapmanızı.
Çok özür dilerim. Bu arada ben hemen bir araya girmek istiyorum Sayın Aksoy, Hocam.
Ha, herkese iyi geceler, iyi akşamlar.
Edebiyatı
Bay bay.